Süper Lig'in 7. haftasında Galatasaray Alanyaspor ile karşı karşıya geldi. Okan Buruk yönetimindeki Sarı Kırmızılar mücadeleyi takım kaptanı Mauro Icardi'nin harika golüyle 1-0'lık skorla kazanmasını bildi. Aslan 7'de 7 yaparak galibiyet serisini sürdürdü. Ne diyorsun? Ama sürdürürken amalar var. Buyur, amalarla birlikte lütfen yorumlarını bekliyorum kral.
Yücel. Evet, bugün döneceğiz Galatasaray Alanya maçına. Ben en azından Samsun'da olduğumu, anneciğimin yanında olduğunu, sizlerin yanında olduğunu söyleyeyim. Ondan sonra da sohbetimize devam edelim. Ne oynuyor bu Galatasaray Yücel? Nasıl oynuyor Galatasaray Yücel? Yani kalede bu akşam Uğurcan olmasa ne olacak Yücel? Ya ne olacak Yücel?
Evet.
Bu mu 300 milyon euroluk futbol takımı? Bu mu Yücel? Bu mu çarşamba günü Liverpool'un karşısına çıkacak takım bu mu? Ha? Ya Yücel ne oynuyor Galatasaray? Ya Yücel, Galatasaray'ın ne olduğunu anlamak mümkün değil ya.
Çok kötü.
Vallahi yazıklar olsun ya. Ya Yücel ya. Yani ben anlamıyorum abi. Sané topu dağlara taşlara vuruyor. Pozisyon geliyor, kafayla şöyle vursa gol olacak. Yumuşacık vuruyor. Ya Sané. Kardeşim sana kim söyledi Türkiye Ligi'ni sen yürüyerek de olsa iş yaparsın diye? Geç bunları geç.
Çok doğru.
Geç bunları Sané. Geç bunları kardeşim. Sen hiçbir şey vermiyorsun 7 haftadır sıfırsın ya. En kötü elemansın ya. Futbol takımının en kötüsüsün ya. Yapma Allah aşkına ya. Ya Yücel, takımda maç bitse de gitsek diyecek oyuncularla dolu ya. Ya Yücel, Alanyaspor 8-9 tane %100 gol pozisyonuna giriyor ya. Ya şey olmasa ne yapacak Yücel? Adını sen söyle. Uğurcan olmasa. Bu gecenin yıldızı Uğurcan Yücel ya.
Kalede Uğurcan.
Ya evet ya, Allah tamam ya, kabul ediyorum. Bu ligi götüreceksiniz ama ya amacımız 300 milyon harcadığınız zaman bu lig değil ki. Şampiyonlar Ligi. Elin adamı, elin takımı var ya, ne yapar biliyor musun böyle bir Galatasaray'ı?
Çok doğru.
İçinden geçer. O Eintracht Frankfurt'muş, oymuş, buymuş. Geçin arkadaşlar. Bu akşamki kadar rezil, bu akşamki kadar kötü oynayan bir Galatasaray'ı rastlamadım, denk gelmedim. Arkadaşlar bundan sonra dikkat edin. Bak bundan sonra Galatasaray'da bir düşüş yaşanacak.